Hocam Mehdi hadislere göre İstanbul'da olacak inşallah. Peki İstanbul'da bulunmuş olan bir peygamber var mı diyor. Nedim Kılıç. Hızır'la Musa buluşması burada olmuş gibi görülüyor Kur'an'ın ifadesine göre. İki denizin birleştiği yer diyor. Hatta bize bir Yuşa Tepesi vardı biliyorsunuz. Orada Yuşa'nın mezarı olduğu iddia edilen bir yer vardır. Hazreti Musa ile Hızır'ın Beykoz bölgesinde bir yerde, kayalık bir alanda, bak kayalık diyor, kayalık bir alanda buluştuğu söyleniyor. Zaten Kur'an'da da kayalık bir yerde karşılaştıkları söyleniyor. Oktar tebessüm edip durma. <laughs> Oktar her ne olursa olsun bana çağrıştırıyor onu yani böyle. <laughs> Ya kayalık alan İstanbul'da çok. Ama İstanbul Beykoz'da oldu. Çünkü oraya mezar oraya yapılmış zaten. Beykoz'da.